Hiçbir şey bir daha aynı olmayacak bu evde.
Yani öyle fazla ümitlenmeyeyim diye beni hizaya getirme konuşması mı bu? Bu o konuşma mı?
Hissettiklerimi söylüyorum.
Ben de sana hislerimi söyleyeyim mi? Hem benim öyle bir sırrım falan da yok. O nikah defterine imzayı attığımız günden bugüne dek ben her günümü bunu unutmak için yaşadım. Ama sen hiçbir şey unutmadın. Yanında her dalıp gittiğimde bunu düşündüm. Sırrını.
Haksızlık etme. Sana iki evlat verdim ben.
Ya Yıldız, on tane versen ne olur ki? Gözlerinde hep bir boşluk vardı. Ve gitgide daha da derinleşti.
Elimden gelen buydu.
Benim elimden gelen de bu.
O zaman bizi buraya getirmeseydin.
Katil cinayet yerine geri dönermiş Yıldız'cığım.
Yatmıyor musun? Faryalı.
Heh.
Hadi bu kadar yeter, sabaha yaparsın.
Sabah bitireceğim kızım, baksana bu kadar.
Allah Allah. E gel kaçıyor mu? Hadi yatalım hadi.
Ben kaçıyorum. Hadi sen git yat şöyle.
Ha doğru. on beş gündür ortada olmayan benim sanki.